Öncelikle üniversitemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu güzel oyunu bizlerle buluşturduğunuz için teşekkür ediyoruz. Korku türünü tiyatroda çok rastlamıyoruz. Oyunda da emeği geçen insanları tebrik etmek adına oyunun sahnelenme sürecinden kısaca bahseder misiniz?
Tabii. 2019'da biz provalarımıza başladık. Mesut Turan benim de sınıf arkadaşım olur aynı zamanda. Böyle bir teklifle gelmişti bize ve ben doğrusu başta bu kadar tutacağını <laughs> tahmin etmemiştim. Yani korku türü pek başarılan bir şey değil yani film anlamında. Tiyatro anlamında da biz Ankara'da ilk defa bu türü deneyecektik. Ben bu kadar iyi bir sonuç çıkacağını tahmin etmiyordum. Fakat Mesut metnin üzerinde kendi yeni bir reji metni oluşturmuştu. Biraz ona güvendik. Ekin Turan da onun yönetmen yardımcılığını yapıyordu. Ve çok iyi bir prova süreci geçirdik. Ve o prova sürecinde seyircinin nerelerde hassas olabileceğini, korku unsurunun hangi noktalarda daha iyi çıkabileceğini, efektlerin ve görsel şeylerin, etkilerin hangi durumlarda daha etkili olabileceğini üzerinde bayağı çalıştık. Bu aşamalarda ışıkçımız, efektleri veren arkadaşım, kondüvitimiz, provanın başından itibaren dekoru yapan arkadaşımız katıldılar provalara. Normalde o kişiler çok sonradan provalara katılırlar ama burada özel bir proje olduğu için provanın başından itibaren katılım gösterdiler. Bu da oyunun bütünselliğini sağlamak açısından çok faydalı oldu. Yani oyunun bütün reji unsurları bir arada aynı hedefe doğru odaklandı ve o korku temasının ne şekilde seyirciye yansıtılacağı konusunda ortaklaşa bir proje yürüttük. Onun içinde gerçekten beni haksız çıkartan <laughs> ve haksız çıktığıma mutlu olduğum güzel bir korku projesi ortaya çıktı.
Oyunun Suzan Hill'in aynı isimli kitabından uyarlama olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda filmi de mevcut. Buradan hareketle edebiyatta ve sinemada korku unsuru daha kolay aktarılabilir gibi görünürken tiyatroda işler daha zorlayıcı olabiliyor. Siz bunun üstesinden gelmek için neler yaptınız?
O konuda daha çok yönetmenimiz çok şey yaptı.
Evet, evet.
Yani keşke o da burada olsaydı, Mesut Turan.
Aslında senaristin de şeyi var.
Evet.
Çok şey aslında pardon.
Evet, evet yani doğru.
Yazarın, senaristin değil, yazarın.
Evet.
Orada uyarlayan Stephen
Malatrat.
Malatrat, Stephen Malatrat'ın çok büyük bir etkisi var. Aslında roman çok farklı bundan.
Evet, hatta filmi de
Sinema, evet, sinema filmi de farklı.
Aslında bunun çok güzel bir hikayesi var. İstersen Erdinç abi onu da anlat.
Ha, evet, evet. <laughs> Evet, sen anlat o kısmını.
dinlemek isteriz.
Sen biliyorsun, ben sana anlatmıştım.
Yok abi sen daha iyi anlatırsın abi.
Sen biliyorsun o kısmını, sen anlat hadi.
Ya aslında bu oyun bir tiyatronun adını şimdi hatırlayamıyorum İngiltere'de.
Hı hı.
Yılbaşından önce bir bütçeleri artıyor bunların ve diyorlar ki bu parayı bir şekilde harcayalım, bir şey yapalım diye. Bir hafta mı, 3 gün mü öyle bir oyun yapacaklar.
Evet.
Onun için bir bütçe ayırıyorlar ve diyorlar ne yapalım, ne yapalım? Siyahlı Kadın yapalım, korku oyunu yapalım. Sonra Suzan Hill'i arıyorlar. Malatrat arıyor izin almak için.
Ha, aslında tiyatrodan
Evet, aslında Erdinç abinin oyun... Suzan Hill de diyor ki ama bunu nasıl yapacaksınız? Orada işte köpek var, bataklık var, atlı araba var, bunu nasıl yapacaksınız diyor. Malatrat da diyor ki hayal gücüyle diyor. Aslında Erdinç abinin söylediği replikler Malatrat'ın Suzan Hill'e söylediği replikler ve
anladım.
Evet.
yıllardır hala oynuyor mu bilmiyorum ama 3 oyun diye başlayıp 4 oyun diye başlayıp yıllardır oynuyor.
Evet. Evet. 2 hafta oynaması planlanıyor. Hatta oyunun her yıl dönümünde Susan Hill ile Malatrat telefonlaşıyorlar. Diyorlar ki hani bir iki hafta oynayıp kalkacaktı oyun diyorlar. 20 yıl boyunca bu telefonlaşma devam ediyor. Ta ki Malatrat ölene kadar, oyunu uyarlayan Stephen Malatrat ölünce tabii Susan Hill de çok büyük bir üzüntü yaşıyor orada. Ben şimdi kiminle telefonlaşacağım diyor. <laughs>
Ha, çok güzel bir hikaye.
Bu hikaye aslında bizim kitapçıklar var, broşürler.
Hı hı.
Oyundan önce buraya gelmiştir mutlaka. Orada da yazıyor aslında.
Öyle mi?
Evet, broşürde yazıyor.
Bu bizim uzman eksiğimiz olmuş. Biz böyle bir broşür maalesef elimize geçiremedik. İsterseniz üçüncü soruma geçeyim.
Buyurun tabii.
Oyunda sahne sinemanın beyaz perdesinin aksine siyah perde ile bölünüyor ve zoom out gibi tekniklerle derinlik yanılsaması yaratılıyor. Bu noktada oyunun sanatlar arasında yarattığı yakınsama hakkında neler düşünüyorsunuz?
Güzel ve zor bir soru. <laughs> Bu da yönetmene sorulacak bir soru aslında.
Yani pas. Evet, bu
Ama biz elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışalım. Yani evet, tiyatro aslında birçok sanat dalından alıntı yapan bir sanat. Yani müzik olsun, dans olsun, resim olsun, işte moda tasarımı olsun ve son yıllarda artık ne yazık ki sinemadan da alıntılanma yapılıyor. Ben bu duruma aslında çok sıcak bakmıyorum. Doğruya doğru. Yani tiyatro tiyatrodur ve tiyatrodaki en büyük etkiyi oyuncuların arasındaki duygusal bağ, o duygusal etkileşim, çatışma, paslaşma yaratmalıdır.
Paslaşma.
Onun dışında gelen sinema efektleri sadece bir atmosferi yaratmak, dekora destek olmak açısından kullanılırsa hoş olabilir. Ama seyirciyi etkilemek için bir sinema unsurunu tiyatroya sokmak bence çok dürüstçe bir şey değil.
Ezleştirdi.
Orada artık sinema işin içine girmiş oluyor.
Evet.
Ama burada yönetmenimiz onu çok dozunda tuttu bence.
Bence.
Daha dekoru destekleyecek şekilde, dekoru, atmosferi yaratacak şekilde yaptı. Ama o atmosferde seyirciyi içine çeken bir atmosfer oldu.
Evet.
Bu açıdan da bence onu minimal dozda kullanıp o etkiyi yaratan başarılı bir reji yarattı Mesut.
Bence de. Ben hep böyle bir perdenin acaba bir açılıp arka dekoru tümüyle göreceğiz mi diye bekledim. Ama o hep arada kalması da bence.
Evet, o goblen dediğimiz bir perde türü, ışık seyirciden taraftan verildiğinde arkası görünmez bu perdede.
Evet.
Ama tersten verildiği zaman arka taraf görünmeye başlar.
Tersten verir.
Onu o şekilde kullandı. Evet.
Güzel. Diğer soruna geçiyorum.
Tamam.
Oyunda hayalet ve hayal etmek kavramları arasında bir geçirgenlik söz konusu. Bu açıdan da geçmişle gelecek arasında kalmışlık hissi yaratıyor bence oyun. Bu arada kalmışlıkta asıl vurgulanan sanki tiyatronun doğası. Oyun içinde oyun da bunun bir parçası gibi geliyor bize.
Evet.
Oyunun bizi tiyatronun ne olduğuna dair sorgulama itmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu merak etmiştik.
Aslında hayal etmeyi, şimdi birinci perde biraz seyirciye uzun ve sıkıcı geliyor. Onun nedeni biz seyirciye hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi biz size birçok şeyi göstereceğiz ama bunu sizin hayal etmenizi bekliyoruz.
Evet, çokça vurgulanıyordu. Hayal.
Evet, çünkü onu şimdi sandığın üstüne oturunca biz bir şey söylemeden onun at arabası olduğunu düşünmüyor kimse, ya da bir bataklığı ya da köpeği.
Evet. Doğru.
Biz sürekli onu tekrar etmemizin nedeni seyirciyi biraz hazırlamak.
Hı hı.
Yani o yüzden daha çok tekrarlanan replikler, hayal etmek falan.
Evet. Sorularımız bu kadardı. Teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdığınız için,
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
oyunu bize izlettiğiniz için.